Arkadaşlar, bugün değerli ozanımız Aşık İhsani'den güzel bir eser okumak istiyorum. Bu vesileyle kendisini saygı ve özlemle anıyorum. Yazacağım, yazacağım bu can tende durana dek yazacağım. Eşitsizlik zincirini kırana dek yazacağım, kırana dek yazacağım. Günüm geçesiye dardan, haber gelesiye yardan, vurguncuyu şah damardan vurana dek yazacağım, vurana dek yazacağım. Ağalığın çöküşünü, gür suların akışını, fakirliğin kalkışını görene dek yazacağım, görene dek yazacağım. Sorumluyum ben çağımdan, düz ovamdan dik dağımdan, sömürgeni toprağımdan sürene dek yazacağım, sürene dek yazacağım. Halkım uyanmasın diye, gerçekler gizlenir niye? Anayasa raftan köye girene dek yazacağım, girene dek yazacağım.